Şu sevgili izleyiciler. Bu bir utanç fotoğrafı. Bu bir erdemsizlik fotoğrafı. Bu bir ülkenin, beğenirsiniz beğenmezsiniz, seçimleri hileli dersiniz demezsiniz ama Birleşmiş Milletler nezdinde bu seçimler normal bir seçimler olarak değerlendiriyor. Maduro'nun son seçildiği seçim için söylüyorum. Bir ülkenin devlet başkanı bir haydut tarafından basılıyor, yatağından karısıyla birlikte alıp getiriliyor ve New York'ta Amerikan yargıçlarının karşısında yargılanıyor. Ben Maduro olsaydım bu yargılamayı protesto ederdim. Ben Maduro olsaydım ayağa kalkmazdım. Ben Maduro olsam sizin mahkemelerinizde savunma vermeyi reddediyorum derdim. Sizin eşkıyalığınızı lanetliyorum derdim. Böyle usul usul gitmezdim. Çıplak soyunurdum, donumla dururdum arkadaş. Ya bu nasıl bir şey ya? Ülen elinde kılıçla dayılık yapıyordun. Aa, konuşuyordun dangır dungur. Ne oldu? Dünyada demin dedim ya, otoriterlerin hazin sonu bu. Korkaklığının, tırsaklığının sonu bu. İşte bu abi. Bu bir rezillik. Amerika'nınki haydutluk zaten. Ama böyle bir duruş da rezillik. Nerede direnmek? Dirensene lan mahkemede. Ortalığı birbirine katsana. Laf söylesene. Trump'a meydan okusana. Şimdi asıl meseleye geleceğim sevgili izleyiciler, bakın. Bak. Bunlar Amerikalı, belki Kübalı askerler sevgili izleyiciler. Bakın bunlar Kübalı askerler. 39 tane, 32 tane Kübalı asker. İşlerinde üst düzey komutanlar var. Bu askerler Maduro ölmesin diye, Maduro kaçırılmasın diye, Amerikan işgalci güçleri devlet başkanı kaçırmasın diye can vermişler. 32 tane Kübalı asker. Ölen 80 kişi var. Bunların işlerinde siviller var. 32 tane Kübalı asker direnirken, bu tamamı değil mi onu bilmiyoruz. Bununla ilgili bir kamuoyu paylaşımı yok.
<clears throat> Venezuela askerler, korumalar ne yapmışsa hani yayın açarken sormuştum ya. Onlar neredeler ya? Bu da ilginç. Yani bir ülkenin devlet başkanını ya da o ülkede işte onu korumak için gelmiş dost kuvvetler diye ifade edeyim. Askerleri direniyorlar, savaşıyorlar, göğüs göğüse vuruşuyorlar. Venezuela askerler tırt. Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı esip gürlüyorlar. Bak şimdi bir fotoğraf daha paylaşacağım sevgili izleyiciler. Sakinleştirici verilmiş olabilir, her şeyi düşünmüşlerdir diyor. Ya. Of, bu kadar da düşünmeyin arkadaşlar. Kimseye sakinleştirici verilmişlerdir falan. Bunlar işi. Şimdi gelelim asıl fotoğrafa geleceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi asıl